Arkadaşlar selam. Bu videoda normatif etik teorilere giriş yapıyoruz. İlk videomuz sonuççuluk hakkında. iki bin yirmide yaklaşık bin sekiz yüz felsefeciyi kapsayan bir anket çalışması yapılıyor. Bu ankette felsefecilerin yüzde yirmi biri yalnızca sonuççu etik yaklaşımını makul bulurken yüzde otuzu ise sonuççuluğu diğer etik yaklaşımlarla birlikte savunuyor. Peki nedir bu sonuççuluk? Sonuççuluk hakkında internette yüzeysel bir arama yaptığımızda genelde en fazla haz veren şeyin doğru olduğu ya da sana fayda veren şeyin yapılması gerektiği şeklinde ilk bakışta yanlış görünen ifadelerle karşılaşıyoruz. Eğer bunlar doğruysa bu kadar felsefeci ilk bakışta yanlış görünen bir şeye mi inanıyor? Eğer bunlar doğru değilse nedir bu sonuççuluk? Bu videoda bunlara beraber bakacağız. Sonuççu bir teori, eylemleri ve durumları yalnızca sonuçları açısından değerlendirir. Yani bir eylemin normatif özellikleri yalnızca eylemin sonuçlarına bağlıdır. Sonuççuluğun en yaygın biçimleri eylemlerin ve kuralların değerlendirilmesine odaklanır. Bir eylemin iyi mi, kötü mü, doğru mu, yanlış mı olduğuna eylem neticesinde ortaya çıkan sonuçlara bakılarak karar verilir. Sonuççuluğun en bilinen türü, bir eylemin ancak ve ancak tarafsız bir şekilde değerlendirildiğinde daha fazla refah ya da daha fazla net fayda içeren alternatif bir eylem yoksa ahlaki olarak doğru olduğunu savunan faydacılıktır. Sonuçsalcılık türlerini sıralamaya en bilinen bu türüyle başlayıp diğerlerini bunun üzerinden anlayabiliriz. Aralarında belirgin farklar olmasına rağmen Jeremy Bentham ve John Stuart Mill ile özdeşleşen klasik eylem faydacılığı hazzı içsel bir iyi olarak görür, doğru eylemin hazzı yani iyiyi maksimize eden eylem olduğu görüşünü savunur. Klasik faydacılığın en önemli vurgularından biri tarafsızlık üzerinedir. Tarafsız fayda değerlendirmesinde bir bireye sağlanan fayda veya zarar, başka herhangi birine sağlanan aynı büyüklükteki fayda veya zararla aynı ağırlığı taşımaktadır. Dolayısıyla etnik grubu, dini, zenginliği, cinsiyeti, eğitimi fark etmeksizin herkese sağlanan fayda veya zarar eşit sayılır. Önemli olan tek şey fayda veya zararın büyüklüğüdür. Klasik faydacılığın bir başka özelliği ise maksimize edici olmasıdır. Yani bir eylemin o durumda yapılabilecek en iyi, en çok fayda veren eylem olması gerekir. Eylem faydacılığına göre en iyiden daha azı yeterince iyi değildir. Ve bu teori eylemlerin yalnızca ve doğrudan kendi sonuçlarına dayalı olarak değerlendirildiği için doğrudan bir teoridir. Bu nedenle teori maksimize edici eylem faydacılığı olarak bilinir. Maksimize edici eylem faydacılığı sonuççuluğun en bilinen şekli olsa da tek türü değildir. Kendini sonuççu olarak tanımlayan pek çok kişi açıkça bu teoriyi reddetmektedir. Biraz önce bahsettiğim tarafsızlık, maksimize edici olmak ve doğrudan olmak gibi özellikler bu teorinin birer özelliği olsalar da felsefeciler arasında her bir özellik ayrı tartışmalara konu olmuştur. Kimi felsefeciler refahın yani net faydanın tek önemli şey olmadığını düşünmüş, kimileri tarafsızlığı reddetmiş, kimileri teorinin maksimize edici olmasının zorlayıcı bir özellik olduğunu düşünüp bundan vazgeçmiş, kimileri de eylemlerin yalnızca doğrudan sonuçlarına göre değerlendirilmesi gerektiğini reddetmişlerdir. Bütün bunlar göz önüne alındığında pek çok farklı sonuççu teori ortaya çıkmıştır. Peki bunları nasıl karakterize edeceğiz? Eylemlerin ahlakiliği noktasında bütün sonuççuların hemfikir olduğu nokta, sonuçların değerlerinde farklılıklar olduğunda bu farklılıklar her zaman doğrudan ya da dolaylı olarak eylemlerin ahlakiliğinin değerlendirilmesinde belirleyici olmuştur. Peki eylemlerin sonuçlarını daha iyi ya da daha kötü yapan şey nedir? Bu soru sonuçların faille olan ilişkisi belirlenmeden cevaplanamaz. Yani bir bakıma bir sonuç iyidir dediğimizde kimin için iyi sorusu hala açık kalmaktadır. Sonuççu bir teoride failin ya da bir grubun faydası gözetiliyorsa bu teori fail göreli olarak isimlendirilir. Fail göreli teoriler bir spektrum olarak düşünülebilir. Spektrumun bir ucunda yalnızca failin iyiliğini gözeten egoizm, diğer ucunda ise failin tamamen önemsiz olduğu altruizm yani özgecilik bulunuyor. Buna göre sonuçların egoistçe yani tamamen faile bağlı olarak değerlendirilmesi ne kadar fail göreli ise tamamen özgeci değerlendirme de öyledir. Saf egoizm çok nadir görülür. Neredeyse herkes diğer insanların iyiliğinin ahlaki açıdan en azından bir dereceye kadar önemli olduğunu kabul edecektir. Saf özgecilik daha da nadir görülür. Sonuççuluğun en bilindik biçimi maksimize edici eylem faydacılığı olsa da en eski biçimi muhtemelen maksimize edici eylem egoizmidir. Bu teori önemli olan tek şeyin failin iyiliğini etkileyen sonuçlar olduğunu iddia eder. Aslında pek çok kişi her bir failin kendisi için önemli olan sonuçlara, diğerleri için önemli olan sonuçlardan daha fazla önem vermesine izin verildiğini kabul etmektedir. Böyle bir görüşe göre herkesin iyiliği önemli olsa da failin sonuçlara ilişkin değerlendirmesinde kendi lehine biraz ön yargılı olması meşru kabul edilebilir. Böyle bir görüş kesinlikle tamamen egoist değildir. Ancak yine de büyük oranda fail göreli bileşen içermektedir. Çünkü bu görüş sonuçların değerinin faille olan ilişkisine bağlı olmasına izin verir. Spektrumun diğer tarafına yaklaştıkça özgeci eğilimler artmaktadır. Öyle ki bir başka fail göreli yaklaşım ise şöyledir. Fail pratik düşüncesinde kendisine yönelik olası faydalara bir miktar ağırlık verilmesini kabul ederken başkalarına yönelik aynı büyüklükteki faydalar kadar ağırlık verilmesine gerek yoktur. Bu da özgeciliğe yakın bir fail göreli sonuççuluk türüdür. Ancak tamamen özgeci değildir. Fail göreliliğin karşıtı ise fail tarafsızlığı ya da fail yansızlığı olarak adlandırılabilir. Sonuçların fail tarafsız bir şekilde değerlendirilmesi, failin yararına ya da zararına ya da faille özel ilişkisi olan bireylerin yararına ya da zararına olacak şekilde değildir. Dolayısıyla fail yansız, fail tarafsız değerlendirme ilke olarak herkes için aynı olmalıdır. Yani eylemin sonuçları her zaman objektif olarak değerlendirilir. Failin kim olduğu önemli değildir.
Bu iki teori arasındaki farkı daha iyi anlayabilmek için genellikle anne çocuk örneği verilir. Çocuğunun sağlık sorunlarına çözüm bulmak için karar vermek durumunda olan bir anneyi düşünelim. Fail tarafsız bir etik teoriye göre annenin çocuğunu özel olarak düşünmesi gerekmez. Çocuğun sağlık durumu yine önemli olmakla birlikte bu çocuğun kendi çocuğu olması doğru bir etik karar vermek için önemli değildir. Bu durumda doğru etik karar annenin kendi çocuğuna da başkalarının çocuğuna da aynı şekilde vereceği karar olmak durumundadır. Ancak fail göreli bir yaklaşıma göre anne çocuğu için herhangi bir karar alırken sadece sağlık kurallarına göre değil, aynı zamanda çocuğunun özel ihtiyaçlarına göre de karar verir. Mesela çocuğunun bir şeye alerjisi varsa bunu doktorlara ileterek daha kişisel bir tedavi almasını sağlamak annenin yapacağı en doğru şeylerden biridir. Dolayısıyla fail tarafsız teoriler herkes için aynı ilkeler doğrultusunda etik kararlar almayı gerektirirken fail göreli teoriler ise eylemlerin sonuçlarının faille olan ilişkisine göre değerlendirilmesi gerektiğini savunur. Peki buraya kadar bahsede geldiğimiz net fayda ya da refah dediğimiz şey nedir? Sonuççuluk hangi tür sonuçların iyi olduğunu kendi başına bize söylemez. Dolayısıyla insanlar sonuççuluk konusunda hemfikir olabilirken neyin iyi, neyin kötü olduğu konusunda anlaşmazlığa düşebilirler. Nelerin iyi, nelerin kötü olduğunu belirlemek için değer teorisine gitmemiz gerekir. Hedonistler net faydanın haz eksi acıdan oluştuğunu söylerler. Yani bir eylem sonucunda ortaya çıkan haz miktarı acı miktarından fazlaysa o eylem doğru bir eylemdir. Dolayısıyla sonuççuluğun bu biçiminde hazları en yüksek düzeye çıkarmak amaçlanır. Bireylerin ve toplumların haz miktarını en fazla arttıracak eylem en doğru eylemdir. Yani yapılması gereken şey bireyin ya da toplumun faydasını maksimize etmesidir. Bunun yolu ise sonucunda en fazla haz ortaya çıkacak olan eylemi yapması, acı miktarını ise azaltmasıdır. Hedonizmin yanında bir başka görüş ise arzu gerçekleştirme teorisi olarak adlandırılır. Bu teoriye göre iyi olarak kabul edilen şey bireylerin arzularını gerçekleştirmesidir. Yani bir eylemin doğru olup olmadığına bakılırken o eylemin bireyin arzularını ne kadar gerçekleştirdiği önemsenir. Bir başka refah teorisi ise liste teorisidir. Bu teoriye göre bir yaşam, arkadaşlık, bilgi, önemli başarılar ve belki daha fazla şeyler içerdiği ölçüde daha fazla refah içerir. Bu teori hazcılığı ve arzu gerçekleştirme teorisini dışlamaz. Ancak bunun yanında başka şeylerin de ahlaki açıdan önemli olabileceğini söyler. Arzuların yerine getirildiği ve yeterince haz alındığı bir yaşamın arkadaşlık gibi, bilgi gibi, çeşitli başarılar gibi şeylerle tamamlandığını öne sürer. Söz konusu değerli şeylerin, yani hazcılık, arzuların gerçekleşmesi ya da liste teorisinin eleştirileri de mevcut. Örneğin hazcılık evrensel olmaması üzerinden eleştirilir. Yani herkesin haz aldığı şeylerin farklı olması dolayısıyla bize ahlaki bir eylem için rehberlik edemeyeceği vurgulanır. Ya da insanların haz için her şeyi mümkün görmesi, kendi hazlarını maksimize etmek için diğer insanların hazlarını, diğer insanların haklarını görmezden gelmelerini meşrulaştırmak bu teoriye göre mümkün olarak görülebilir.
Tabi arzu gerçekleştirme teorisi için de eleştiriler mevcut. Bunlardan birisi insanların her zaman kendileri için en iyi olan şeyleri istemediği. Arzularımız kimi zaman yanıltıcıdır. Bir şey istediğimizi düşünürüz. Bir şeyin bizim için iyi olduğunu düşünürüz. Ancak vakit geçtikçe anlarız ki aslında o şey bizim için iyi değilmiş. Bu gibi durumlar ve bunun neredeyse herkeste görülmesi arzu gerçekleştirme teorisi için bir eleştiri olarak kabul edilebilir. Bununla birlikte öznel değerlendirmelerden yola çıkan bir etik teori genelleştirilebilir ve evrenselleştirilebilir olmayabilir. Bizi memnun edecek, arzularımızı gerçekleştirecek bir eylemin sonucu bir başkasının arzularını kötü etkileyebilir. Bu durum arzu gerçekleştirme teorisinin eylemlerimizde bize rehberlik edemeyeceğine yönelik bir eleştiri olarak kabul edilebilir. Liste teorisi için de eleştiriler yapılmaktadır. Mesela bu listeye nelerin eklenip çıkarılacağı ya da olası bir çıkar çatışması durumunda listedeki nelerden vazgeçileceği, nelerin önemseneceği açık bir soru olarak durmaktadır. Ya da bu açık bir soru değil ve bu liste bize hazır olarak veriliyorsa bu listeyi verenin kim olduğu ve bunun normatifliğinin nereden kaynaklandığı önemli bir soru olarak karşımızda durmaktadır. Hangi refah teorisinin, yani hangi değer teorisinin en iyisi olduğu konusundaki anlaşmazlıkların yanı sıra önemli olanın toplam refah miktarı mı olduğu yoksa bu refahın dağılım şeklinin önemli olup olmadığı da bir başka tartışma konusudur. Faydacılar sonuçların yalnızca genel refah açısından değerlendirilmesi gerektiğini savunur. Buna toplam sonuççuluğu da denilmektedir. Dolayısıyla ahlaki doğruluk toplam net faydaya bağlıdır. Bu yaklaşıma göre toplam refah düzeyini arttırmak için çoğu insanın sahip olamazken çok küçük bir şanslı grubun son derece büyük miktarlarda iyiye sahip olması meşru görülebilir. Çünkü toplam fayda miktarının maksimize edilmesinin yolu bu olarak gösterilebilir. Ancak diğer birçok sonuççu düşünür de sonuçların değerlendirilmesinde yalnızca toplam faydanın değil, bu faydanın dağılımının da önemli olduğunu düşünmektedir. Örneğin eşitlikçi yaklaşıma göre toplam fayda bireyler ya da toplumlar arasında eşit olarak dağılıyorsa bu yaklaşım hepsinden daha iyidir. Yani bu görüş toplam faydayı bireyler arasında eşit olarak dağıtma yönelimindedir. Ancak bu görüşe gelen itirazlardan biri eşitliğin yalnızca daha iyi durumda olan bireylerin daha kötü durumda olan bireylerin seviyesine indirilmesi yoluyla olabileceği durumlarda çekici bir yanının olmamasıdır. Kimi sonuççu düşünürler bu itirazdan kaçınmak için, yani eşitlikçi yaklaşımın ortalama faydayı aşağılara çekmesinin önüne geçebilmek için öncelikçi yaklaşımı savunmuştur. Buna göre daha kötü durumda olan bireyler için olan faydalar daha iyi durumda olan bireyler için olan faydalardan daha önemlidir. Yani kötü durumda olan bireylerin faydanın dağılımında daha fazla pay alabilmesi için önceliği bulunmaktadır. Toplam faydanın, yani refahın dağılımına yönelik üçüncü bir görüş ise yeterlilikçi görüştür. Bu görüş bir noktaya kadar eşitliği ve önceliği kabul etmekle birlikte refahı eşitleme ya da daha kötü durumda olanlara fayda sağlama baskısı herkes belli bir refahın üstüne çıktığında sona erer. Yani bir toplumda en alttaki düzeyi belirli bir seviyeye çıkardıktan sonra en üsttekinin ne kadar üstte olduğunun pek önemi yoktur. En alt seviyenin yeterli bir koşula sahip olması bizim için yeterlidir. Elbette yeterlilik eşiğinin nerede duracağına ve buna kimler tarafından karar verileceğinde muğlaklık ve tartışma vardır. Son olarak Asıl önemli olanın refah eşitliğini artırıp artırmadığı, sonuçların daha kötü durumda olanlara daha fazla fayda sağlayıp sağlamadığı ve sonuçların insanları belirli bir refah seviyesine yükseltip yükseltmeyeceği değil, önemli olanın insanların hak ettikleri şeyi alıp almadıkları görüşü olduğunu savunanlar vardır. Bu görüşe göre hak edilmemiş refah eşitsizlikleri kötüdür, hak edilmiş refah eşitsizlikleri ise iyidir. Yani insanlar kendi çabalarıyla, kendi çalışmalarıyla ya da kendi kazandıklarıyla daha fazla refah elde ediyorsa bunda kötü bir şey yoktur. Ve bu hak edilmiş bir refah eşitsizliği olarak görülebilir. Ancak insanlar şansa dayalı ya da doğuştan gelen avantajlarıyla refah elde ediyorlarsa bu hak edilmemiştir ve kötüdür. Buraya kadar anlattıklarımızdan görüldüğü gibi sonuççu teoriler arasında bir sürü anlaşmazlık vardır. Bunlar en temelde sonuçların faile bağımlı mı, bağımsız mı olduğu, refahın haz ile mi, arzu ile mi yoksa bir liste şeklinde mi ölçüleceği ve sonuçların değerlendirilmesinde toplam faydanın mı yoksa bir dağılımın mı model olacağı tartışmaları sonuççuluk arasında birçok teorinin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Bu teorilerin en önemli ve en yaygın bilinenleri eylem sonuççuluğu ve kural sonuççuluğudur. Videomuzun sonuna yaklaşırken bu ikisine bir göz atalım. Eylem sonuççuluğu bir eylemin normatif statüsünü eylemin sonuçlarının değerine bağlı kılar. Bu anlamda kimi zaman doğrudan sonuççuluk olarak da adlandırılır. Üç tür eylem sonuççuluğundan bahsedilebilir. Videonun başında da değindiğim gibi maksimize edici eylem faydacılığı bunların ilkidir. Buna göre doğru eylem alternatiflerle kıyaslandığında en fazla faydayı sağlayacak olan eylemdir. Dolayısıyla bu teori bizi iyiyi maksimize etmeye ya da en azından kötüyü minimize etmeye yönlendirir. Bunu yapabilen eylemler doğru, bunu yapamayan eylemler ise yanlıştır. Faydacılık yirminci yüzyılın büyük bir bölümünde analitik normatif etiğe hakim olsa da çok az düşünür Bentham ve Mill tarafından öne sürülen klasik versiyonunu kabul etmiştir. Bunun en önemli sebeplerinden biri iyiliği bir toplama çıkarma işleminden ibaret olarak görmesidir. Buna göre çok az kişinin çok büyük faydalar aldığı ancak toplumun genelinin ufak da olsa zararlar aldığı bir durumda faydacılık bu eylemi meşru gösterebilecektir. Mesela yüz kişinin yaşadığı bir devlette bir hükümet beş kişinin aşırı zenginleşeceği ancak doksan beş kişinin biraz fakirleşeceği bir karar alabilir. Bu karar neticesinde aşırı zenginliğin ortaya çıkartacağı net fayda, net mutluluk bu kararı meşru gösterebilir. Toplumun büyük bir kısmı fakirlik içinde yüzerken küçük bir bölümünün ise aşırı zenginleşmesi sonuççuluk yoluyla meşru kılınabilir. Bu durum sonuççuluğa yönelik ağır eleştirilerin başlıca kaynağıdır. Bir başka eleştiri ise maksimize edici eylem faydacılığının fazla zorlayıcı ve fazla talepkar olduğunu öne sürer. En iyi eylemden daha azı yeterince iyi değildir prensibine göre tatile gitmek yerine bir yardım kuruluşunda çalışmak ya da tatil parasını oraya bağışlamak ahlaki bir yükümlülük haline dönüşecektir. Yani ilk bakışta doğru olarak görünen bir şey iyi ise onun daha fazla miktarı daha iyidir düşüncesi rasyonel görünebilir ancak her zaman öyle olmayabilir. Bu ve buna benzer eleştiriler maksimize edici yaklaşımın terk edilmesini gerektirmiştir. Kimi düşünürler hala sahip çıksa da birçok düşünür farklı yaklaşımlara yönelmiştir. Bunlardan birisi tatmin edici ya da azamici olarak adlandırılabilecek olan sonuççuluk yaklaşımıdır.
Bu yaklaşım failin mümkün olan en iyi sonucu gerçekleştirmesini gerektirmez. Bunun yerine failin yeterince iyi olan sonuçlardan birini gerçekleştirmesi gerekir. Tatmin edici ya da azamici eylem sonuççuluğunun başlıca cazibesi aşırı talepkar ve aşırı kısıtlayıcı olmama özelliğine sahip olmasıdır. Ancak bizlere yine de bir yeterince iyi kriteri sunması gerekmektedir. Bu kriteri oluşturmanın zorluğu bu teori için eleştirilerden biri olarak kabul edilir. Herhangi bir durumda yapabileceğimizin yüzde yetmiş beşini mi, yüzde ellisini mi, yüzde doksanını mı ya da yüzde otuzunu mu yapmamız yeterlidir? Bunun kararını kim verecek ve bu herkes için her durumda geçerli mi olacak? Bu gibi sorular vasıtasıyla bir eleştiri yöneltilebilir. Bir başka eleştiri ise söz konusu teorinin başkaları için en iyisini yapmanın fail için daha fazla fedakarlık gerektirmediği durumlarda bile en iyisini yapmanın bir sorumluluk olarak ortaya çıkmamasıdır. Yani daha iyisini yapabilirken daha azını yapıyor olmak, yani yeterince iyi yapıyor olmak bu teori için yeterlidir. Ancak bir etik teori neden böyle bir şeye izin versin? Yeterince iyiden daha iyisi hiçbir maliyete katlanmadan yapılabiliyorsa yapılmalıdır. Ancak tatmin edici eylem sonuççuluğuna göre buna gerek yoktur. Maksimize edici ve tatmin edici teorilerin karşılaştığı zorluklardan kaçınmak için üçüncü bir teori ortaya çıkmıştır. Bu ise skaler, yani ölçeklendirilebilir, derecelendirilebilir eylem sonuççuluğudur. Bu teori eylemleri sonuçlarının göreceli iyiliği ya da göreceli kötülüğü üzerinden değerlendirir. Buna göre bir alternatif eylem ilgili değer türünden daha fazla üretiyorsa daha iyi, daha az üretiyorsa daha kötüdür. Skaler yaklaşım bu haliyle bir failin görevinin ne olduğunu söylemez. Bu görüş kimi zaman tatmin edici görüşün bir parçası olarak düşünülebilir. Buna göre failin görevi tatmin edici eşiğin üzerinde bir eylem gerçekleştirmektir. Hatta eşiğin çok üzerinde bir eylem seçerse, yani çok iyi bir eylem yapmış olursa, en iyi eyleme yaklaşmışsa ya da en iyi eylemi yapmışsa o zaman görevinin ötesine geçmiş ve etik alanında nafile olarak adlandırdığımız bir eylem gerçekleştirmiş olur. Bu kendisinden beklenenin çok üstünde, kimi zaman kahramanca eylemler için kullanılan bir kavramdır. Son yaklaşımımız ise kural sonuççuluğu. Kural sonuççuluğu, faillerin ahlaki kararlarını belirli kurallar doğrultusunda almasını söyler ve ahlaki izin verilebilirliği bu kurallara bağlar. Kural sonuççuluğu kimi zaman dolaylı sonuççuluk olarak da adlandırılır. Çünkü hangi sonuçların ahlaki olarak önemli kabul edilmesi gerektiğine dair daha geniş bir anlayışa dayanır. Eylem sonuççuluğunun aksine yalnızca eylemlerin doğrudan sonuçları üzerinde değil, bu eylemlerin bağlı olduğu bir kurallar ailesine önem verir. Eylem sonuççuluğu ve kural sonuççuluğu arasındaki farkı bir örnekle açıklayabiliriz. Küçük bir nehir kıyısında komşularınızla birlikte yaşadığınızı hayal edin ve bu nehrin temiz, güzel bir nehir olduğunu değil, çöplerle dolu bir bataklık haline gelmiş bir nehir olduğunu düşünün. Bütün komşularınız uzun yıllar boyunca çöplerini bu nehre atmış ve nehir çöplük haline dönüşmüş. Buraya yeni taşındığınızda önünüzde iki seçenek var. Ya birkaç kilometre ötedeki çöp kutusuna gidip çöplerinizi atacaksınız ya da herkesin yaptığı gibi çöpünüzü nehre atacaksınız. Sonuçları bakımından değerlendirildiğinde nehir zaten çöplük. Çöpünüzü çok uzaktaki bir çöplüğe atmanız durumunda bir sürü vakit ve biraz da yol parası kaybedeceksiniz belki. Ancak çöplerinizi nehre attığınızda nehir zaten çöplük olduğu için çok büyük bir marjinal değişiklik olmayacak.
Çöplük biraz daha çöplük olacak. Dolayısıyla kurallara bağlı olmayan eylem sonuççuluğu çöpünüzü nehre atmanıza meşruiyet kazandırabilir. Ancak komşularınızla birlikte siz de çöpünüzü uzaktaki çöplüğe attığınızda bir iki yıl içinde nehriniz güzelleşecek ve bu herkes için daha iyi olacaktır. Ve nehrin güzelleşmesi çöpünüzü biraz zararla çöp kutusuna atmanız karşılığında çok daha büyük bir faydadır. Ancak yalnızca eylem sonuççuluğu takip edildiğinde bunu yapmanız her zaman gerek olmayabilir. Kural sonuççuluğu işte burada devreye giriyor. Bu teorinin önerebildiği şey, nehir kenarındaki bütün komşularınızla birlikte sizin de çöpü nehre değil çöp kutusuna atın şeklinde bir kural koyabilmesidir. Komşularınızdan hiçbiri çöp kutusuna gidip atmasa, herkes nehre atmaya devam etse, ancak sizin çöp kutusuna gidip çöpü atmanız size ufak bir zarar da verse, kural sonuççuluğu sizin bu çöpü çöp kutusuna atmanızı sağlayabilir. Çünkü topluluğun en iyi kuralları bunu gerektirir. Buna göre kural sonuççuluğu en geniş anlamıyla şöyle tanımlanabilir. Bir eylem toplumda genel olarak kabul gören ve en iyi sonuçları doğuran ahlaki kurallara karşı olmadığı sürece ahlaki olarak doğrudur. Bu durumda kural sonuççuluğu bize sonuçları iyi olan bazı kuralların uygulanması gerektiğine dair bir rehberlik edebilir. Başkaları uygulamasa bile bu kurallar yapılması gereken eylemler şeklinde önümüzde durmaktadır. Kural sonuççuluğuna yapılan eleştiriler genellikle deontolojiye yapılan eleştirilere benzerdir. Buna göre bir çıkar çatışması olduğunda ne yapılacağı, kurallara bağlı kalınıp kalınmayacağı ya da hangi kuralın daha öncelikli olarak uygulanacağının bilinemediği durumlarda kural sonuççuluğu bazı eleştirilere tabi tutulabiliyor. Örneğin yalan söylememek kuralı genellikle iyi sonuçlar doğurur. Ancak bir can güvenliği söz konusu olduğunda yalan söylemek gerekebilir. Bu durumda kural sonuççuluğunun katı hali bir can kaybına sebep olabilecektir. Böyle durumlarda hangi kuralın öncelikli olduğunun belirsiz olması kural sonuççuluğunun belirsizliğini arttırabilir. Dolayısıyla bu tür durumlarda kural sonuççuluğu yeterli bir çözüm önerisi sunamayabiliyor. Bu videoda normatif etik türlerinden biri olan sonuççuluğu ele aldık. Bir sonraki videoda deontolojiyi konuşacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.